Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve ardından yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri sizinle paylaşacağım. Bakın Bitcoin'de ve altcoin'lerde 24 saatte bir hareket görebiliriz. Bunun nedenlerinden size az sonra bahsedeceğim. Şimdi başlamadan önce bakın dünkü videomda ApeCoin'i sizinle paylaşmıştım. Bizim desteğimize doğru bir test yaparsa bu bölgelerden tekrardan alımın yapılabileceğini söylemiştim ki görmüş olduğunuz gibi bakın bizim desteğimize geldi ve ardından ne kadar yükseldi destek bölgesinden. Bakın tam olarak destek bölgemize geldi ve ardından tam olarak %22 yükseldi sadece bir günde. Bakın sadece bir günde. Düşüşlerden korkmayın bakın. Düşüşlerden korkmayın. Yapmanız gereken şey bakın fırsatları takip etmek. Bu tarz fırsatlar daima geliyor ve ben bunları da sizinle paylaşıyorum. Zaten siz de takip ederseniz kendiniz dahi görebilirsiniz. Bakın o yüzden düşüş gerçekleşti. Biz zarara uğradık falan yerine fırsatları kovalamaya devam edin bence. Atıyorum bakın örneğin ApeCoin'i şuradan aldınız siz. Şuradan aldınız, ne kadar zarar ettiniz? %69, %70'lik bir zarar ettiniz. Peki biz ApeCoin'i bakın ben öncelikle 3 gün önce şuradaki düşen trend kırılımıyla beraber sizinle paylaştım ve ardından ne kadar yükseldi? %40. Biz buradan %40, hadi %30 diyelim. Buradan çıktınız, %30 kazandınız. Tekrardan buraya geldi. Buradan da bir %20. Ne kadar oldu? %50. Bakın zararınız ApeCoin'de çıkmış oldu. Yani fırsatları takip ederseniz zararlar çıkmış olur. Yine dünkü videomda bakın, yine dünkü videomda Mana'yı sizinle paylaştım. Yükselen trendi kırdığını ve retestlediğini, bu bölgelerden alımın yapılabileceğini, benim alım yaptığımı, kendimin alım yaptığını sizinle paylaşmıştım. Ve ardından Mana bakın ne kadar yükseldi. Tam olarak paylaşmış olduğum bölgeden bakın desteğimizi retestlemiş. Ardından ne kadar yükselmiş? Bir günde %23. Bakın yapmanız gereken tek şey kanala abone olup videoları takip etmek. Ben bu gibi fırsatları her videomda paylaşıyorum. Şimdi Mana'ya baktığımız zaman bakın Mana ne yapmış burada? Yükselmiş. Ardından şöyle bir bayrak formasyonu ve tekrardan yükselmiş. Tekrardan bir bayrak formasyonu burada. Tekrardan yükselmiş. Şu anda tekrardan bir bayrak formasyonu var görmüş olduğunuz gibi. Peki ben bu bölgelerden alım yapar mıyım? Açıkçası bu bölgelerden şu anda pek alım yapmak pek mantıklı değil. Zaten ben bu bölgelerden karımı aldım. Aynı şekilde ApeCoin'den de bu bölgelerden şu anda karımı aldım bakın. Zaten beni biliyorsunuz, stratejimi biliyorsunuz. Ben al satçı bir insanım. Al sat yaparak kazanmaya çalışıyorum. Bunları da zaten sizinle paylaşıyorum. Bakın yükseldi buradan. %15, %20 yükseldikten sonra ben karımı alırım. Ondan sonra tekrardan fırsat kollarım bakın. Zaten bu piyasada herhangi bir şeye, tamamen herhangi bir coin'e veyahut projeye güvenmek tamamen mantıksız. Evet, uzun vadeli yatırımlarınız olabilir. Lakin bunlar Bitcoin ve Ethereum gibi çeşitli, daha doğrusu ana, asla bozulmayacak, bozulursa tüm piyasanın çökeceği gibi coinler olmalı. Benim fikrim bu yönde. Aynı zamanda dediğim gibi Ben %15'lik, %20'lik karımı aldıktan sonra çıkıyorum. Bunun nedeni ise zaten tekrardan bir düşüş gelebilir. Örneğin Luna'da bakın, Luna ta nereden nereye düştü? Koskoca proje nerelere indi? Ben dediğim gibi al satçıyım, %15, %20'lik karımı aldıktan sonra yeni fırsatlar kolluyorum. Tabii ki aynı coin'e de bakmak şartıyla. Şimdi Mana'da dediğim gibi şöyle bir bayrak formasyonu var. Tekrardan bir yükselişin daha habercisi bu. Fakat ben buradan alım yapmam. Neden? Çünkü şu an Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin şu an düşen trendin tam olarak tepesinde. Tam olarak düşen trendimizin tepesinde ve buradaki kırılım gerçekleşmeyebilir. Şöyle tekrardan aşağı doğru düşme olasılığı olabilir. Fakat bizim düşen trendimizi kırarsa, Bitcoin bizim düşen trendimizi kırarsa ben bu bölgede tekrardan Mana Coin'i değerlendiririm. Tekrardan hızlı bir şekilde karımı alıp oradan da çıkarım dediğim gibi. Eğer ki Bitcoin düşen trendimizi kırarsa, aynı zamanda şöyle bir yükselen trendimiz de mevcut. Bakın Bitcoin için Bitcoin'in 4 saatlik grafiğinde şurayı kıramazsa şu aşağı düşüp şuradaki bizim yükselen trendimizi de kırıp daha çok aşağı düşebilir. Şöyle Bitcoin'e de 4 saatlik grafiğine şöyle daha detaylı baktığımız zaman bizim 30.000 dolarımızın şu anda halen altındayız. Şu anda 29.700'deki desteğim direncimizin üzerine attık ki tam olarak düşen trendimizin direncindeyiz. Burayı kırmamız önemli. Kıramazsak ne olacaktır? Bir düşüş daha gelebilir ve buradaki yükselen trendi de kırıp aşağı doğru inebiliriz. Bakın o yüzden Bitcoin'de şu şekilde takip edebilirsiniz. Bir alttaki desteğimiz ise 28.000 dolarda. Şimdi Bitcoin'de günlük grafiğinde şu anda bir sıkıntı yok. Halen buradaki desteğimizin üzerindeyiz ve bu bizim için oldukça iyi. Peki biz Bitcoin'de ve altcoin'lerde neden pazartesi günü bir hareket görebiliriz? Bakın bu mum görmüş olduğunuz gibi şu anda bu Bitcoin'in haftalık grafiği. Haftalık grafiğine baktığımız zaman yükselen trendi aşağı doğru kırmışız ve ardından şöyle bir düşmüşüz ki hatırlayanlar bu bölgede yükselen trendimizi kırarsak Bitcoin'de düşeceğimizi de ben belirtmiştim. 30.000 dolarlara kadar ki daha da aşağı düşmüş durumdayız. Bakmış olduğunuz zaman haftalık grafikte, haftalık mumda bu mum bu akşam kapanıyor ve şu anda 30.000 doların aşağısındayız. Bu mumun yukarı kapatması bizim için oldukça önemli. Biz daha önceden bakın tam 2,5 yıldır, 2 yıldır biz bu bölgenin altına inmedik. 2 yıldır biz bu bölgenin altına inmedik. Ve olur da bu haftalık mum buradaki desteğimizin 30.000 dolardaki desteğimizin altında kapanış gerçekleştirirse biz Bitcoin'de bir süre daha 30.000 doların altını göreceğiz. Fakat üzerinde gerçekleştirirse bakın işte bu bizim için iyi haber. Üzerinde gerçekleşirse biz evet burayı tutunduk, burayı kırmadık, burayı sadece bir destek olarak kullanmış olduğumuzu söyleyeceğiz ki ne olacaktır? Bu bizim için daha iyi olacaktır. Aynı zamanda Aynı zamanda S&P 500 bakın Cuma günü kapandı. Buradaki 4000 dolardaki direncimizi iki kere denedik. 4 saatlik grafikte bakın iki kere denedik fakat burayı kıramadık. Bu da yarın açılıyor keza. Yarın açılıyor, o yüzden yarına dikkat etmemiz gerekiyor. Yeşil yanıp burayı kırarsak evet bu harika olacaktır. Bununla beraber zaten Bitcoin'de 30.000 doların üzerinde kapatacaktır muhtemelen. Fakat kırmızı yanarsa ne olacaktır? Tekrardan bir düşüş ve Bitcoin'de de bir düşüş görebiliriz. O yüzden bunları takip etmek gerekiyor. Bakın bir alttaki desteğimiz ise 3927'de aynı zamanda DXY'de açılacak. Bakın DXY şöyle bir bayrak formasyonundaydı hatırladığınız üzere, aşağı doğru düşersek Bitcoin'de çok daha iyi olacaktır. Bu. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçecek olursak ilk coin'imiz ETC. Zaten ETC'den ben defalarca kez bahsettim bu kanalda, biliyorsunuzdur. Bakın buradaki destek noktamız var, düşen trendimiz var. Düşen trend kırılımımıza epeyce yaklaşmış durumdayız. Düşen trend kırılımıyla beraber ben ETC'nin değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bir diğer coin'imiz ise Luna. Luna, evet Luna. Luna'ya baktığımız zaman bakın Luna'nın şu anda 15 dakikalık bir grafiğine bakıyoruz. 15 dakikalık grafiğine bakıyoruz. Şimdi bu oldukça hızlı bir trade olacak. Tabii gerçekleşirse öngördüğümüz hareket. Şu anda Luna'ya baktığınız zaman bakın şöyle bir ne içerisinde burada 15 dakikalık grafikte şöyle yükselen trendimiz var. Şurada da bizim direncimiz mevcut bakın. Burada bir daralan üçgen formasyonu var. Şimdi ben burada Luna'yı nerede değerlendiririm? Şimdi buradaki direncimiz kırılırsa ki aynı şekilde siz de bu grafiği açıp çizebilirsiniz. Bakın çünkü şu anda pek rakam söylemek mantıklı olmaz. Dediğim gibi kısa vadeli, epeyce kısa vadeli bir trade olacak. Şöyle baktığınız zaman burada bizim direncimiz var. Direnç kırılımı gerçekleşirse ben buradan alımımı yaparım. Bakın direnç kırılımı gerçekleşirse Luna'da bu bölgeden alımımı yaparım. Hızlı bir şekilde de yükseldikten sonra Luna bakın hızlı bir şekilde bu bölgelerden ben ne yaparım? Hızlı bir şekilde %15'lik %20'lik karımı aldıktan sonra hızlı bir şekilde Luna'da çıkarım. Eğer ki bu trade gerçekleşirse bakın daha çok Luna'yı bu kanalda göreceğiz. Bir diğer coin'imize geçecek olursak Theta. Şimdi Theta'ya baktığımız zaman şöyle bir düşen kanalımızın içerisinde olmuş olduğunu görüyoruz. Burada bizim bir desteğimiz var. Neden bir desteğimiz var burada? Geçmiş grafiklere baktığınız zaman bakın burası bir destek. Burası bir destek. Aynı zamanda şu anki hareketlerine de baktığımız zaman Theta'nın bakın bu bölgeyi önce destek olarak kullanmışız. Ardından aşağı inmişiz. İki kere direnç kırmışız, gelmişiz, destek olarak kullanmışız ki görmüş olduğunuz gibi şu anda bu destek çalışıyor. Güzel bir şekilde çalışıyor. Biz Theta'da düşen trend kırılımını şuradaki desteğimize tutunarak gerçekleştirebiliriz. Bu da epeyce kısa vadede gerçekleşecek olan bir şey. Önümüzdeki 2 gün içerisinde gerçekleşecek olan bir şey bu Theta'da. Tabii Desteğimiz kırılırsa, ki desteğimiz 1.3'te desteğimiz kırılırsa bu yükselen kanalın içerisinde şöyle düşmeye devam edeceğiz. Lakin olur da buraya tutunup düşen trendi kırarsak ben düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Ha aşağı düştük, önemli değil. Eninde sonunda düşen trend kırılımı gerçekleşecektir. Düşen trend kırılımıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın şu anki piyasada bizim için düşen trend kırılımları oldukça önemli bakın. Oldukça önemli. Çünkü düşen trend kırılımı gerçekleştiği zaman ne oluyor? Biz yükselişler görüyoruz ki şu anki piyasada biz çoğu zaman düşen trend formasyonları görüyoruz. Çünkü zaten şu anda çoğu piyasanın tamamı, piyasanın alayı düşen bir trendin içerisinde. O yüzden düşen trend kırılımını gerçekleştiren altcoin'ler ne yapacaktır? Yükselecektir ki bunların örneğini ApeCoin'de, ManaCoin'de gördük. O yüzden diğer fırsatları da kaçırmamamız ve zararımızı çıkartmamız, kâra geçmemiz gerekiyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.